Taş Tesisat'la işini kolayca hallet.
Çekirge mahallesine yine su kaçağına geldik. Ee, araştırmamızın sonucunda tabii bu alt katlar kararmış, akma yok. Ee, bu soğuk su hattında buldum ben kaçağı termal kamerayla dinleme cihazımızı da. Kaçağımız çok gizli bir kaçak. Bakar mısın şöyle bir yaklaştır. Bu ince ince evin her tarafına yayılmış bu kaçak. Duvarlar kabarmış. Ee, burayı tabii tadilatını falan yapacağız. Abiye geçmiş olsun. Ee, taş tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Tıkalı gider açma, kaçak su tespiti, petek temizleme işleri yapılır. Abi geçmiş olsun. Bizi nasıl buldunuz abi?
Teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Birkaç tane daha usta getirdim. Bulamamışlardı kaçak noktasını. Sizi Mehmet Usta sağ olsun hemen nokta atışıyla kaçak tespit etti ve orayı kazdı sadece. Eline koluna sağlık Mehmet Usta.
Sağ olun abi, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, kaynağımızı yaptık. Abiye geçmiş olsun. Taş tesisat beş yüz kırk bir beş yüz doksan altı on yedi on üç. Tıkalı gider açma, kaçak su tespiti, petek temizleme işleri yapılır.